Diamond Tema Altay Cem Meriç dramasından hepiniz haberdarsınız. Peki bu dramanın sebepleri ne? En önemlisi kim haklı? Bunu bu videoda öğreneceğiz. Hatta öğrendiğimiz tek şey bu olmayacak. Bence münazara daha gerçekleşmeden kazananın kim olduğunu da bu videoda göreceğiz. En azından ahlaki konuda. Her şey Altay Meriç kendisine dava açtığı için Diamond'ın eşiyle birlikte yayın açıp bunu bağıra bağıra seyircilere söylemesiyle başladı. Tabii Altay da bunu gördükten sonra YouTube'a kendisine ait olmayan şu videoyu yükledi. Tabi hemen ardından X platformunda tweet savaşları başladı. Önce Altay Meriç şu tweet'i attı, daha sonra Diamond Tema güya kendini savunmak için şöyle bir tweet attı. Tabi bundan sonra WhatsApp'ta sohbet edermişçesine gelen ard arda tweetlerden sonra izleyiciler, ben de dahil, biraz bunaldık. Daha sonra ortaya yeraltı konusu girdi. Bir taraf tartışmayı inatla yer altında yapmak isterken diğer taraf tartışmayı yer altında yapmak istemiyordu. Peki neden? Ya Altay Meriç yer altında münazara yapıp yenilmekten korkuyordu ya da Diamond Tema yeraltı haricindeki bir yerde münazara yapıp yine yenilmekten korkuyordu. Gelin bu videoda her iki tarafın hareketlerini puanlayarak kazananın kim olduğunu belirleyelim. Tweet savaşında Altay Cem Meriç'in bu tipli tweetlerini çokça gördük. Ama daha sonra Diamond Tema'nın aynı yazı stiliyle tweet atması, yani Altay Meriç'i taklit etmesi Meriç'e bir puan kazandırdı. Çok geçmeden Meriç bahsettiği videosunu yayınladı. İşte olanlar bundan sonra oldu. İlk dikkatimi çeken şey daha sonra Diamond Tema'nın da videosunda belirttiği sandalyenin hareketiydi. Altay dizlerini oynattığı için sandalye böyle hareket ediyordu. Bunu genelde stresli olunca yaparız. Tabii karşısındaki adam da biraz donanımlı birisi. Gerginlik de had safhada olduğu için bunu yapması normal. Yine de burada Diamond'a biraz üstünlük sağladığı için bir puan vereceğim.
Birincisi,
Yer altındaki konuşmamda mahkeme kağıtlarıyla senin ne kadar yalancı biri olduğunu ispatladım ya. Bu saatten sonra sana söyleyeceğim ekstra bir şey yok.
bu yüzden tartışma yer altında olmayacak. Yani buna platform sağlamış, beni senin gibi biriyle muhatap etmiş bir yerde yapmayacağım bu tartışmayı. Bundan bir ödül kazanmış olmasınlar yani. Bir video çekip benim hakkımda seni konuşturup beni video çekmeye mecbur, yani senin gibi biriyle oturmaya mecbur hale getirip ondan sonra bundan da şey izlenmeyi onlar almayacak. Başka bir yerde yapacağız bunu. Ve biraz daha böyle e, daha e, nasıl diyeyim, E, daha felsefe vesaire gibi e, konularla ilgilenen insanların izlediği kanallarda olacak.
İşte önemli konulardan birisi yeraltı meselesi. Burada açıkçası Altay Meriç'e hak veriyorum ama puanı yine Diamond'a vereceğim. Nedeni ise şöyle. Altay Meriç bu açıklamayı daha önce yeraltıyla anlaştıktan sonra verdi ve bu da seni haklıyken haksız duruma düşürüyor. Ve her ne kadar prim vermek istemesen bile bu kadar insanın karşısında bence yeraltında münazara yapabilirdin. Benim fikrimi soracak olursanız ben de yer altında yapılmasının aleyhineyim. Nedeni ise şöyle. Yeraltı kanalı eskiden sahte korku videoları çeken bir kanaldı. Yani şimdiki Nova Prospekt gibi. İlerleyen zamanlarda kendilerini biraz geliştirdikten sonra Zebani Efe ve Unicorn gibi konuklar çağırarak reytinglerini biraz yükselttiler. Son zamanlarda da Diamond Tema, Cemre Demirel gibi gündemde olan şahısları çağırarak bayağı bir izlenme elde ettiler. Ve Diamond'ın tweetinde de söylediği şu kelimeyle yeraltının gerçekten reyting peşinde olduğundan emin oldum. Dönelim konumuza. Altay Meriç'in cevap videosundan sonra Diamond'ın da onun cevap videosuna olan cevap videosu geldi. Bu sefer de bu videoyu izledim ve sanırım biraz puan farkı açılacak. İlk olarak videoları kıyasladığımızda istemsizce gözümüze çarpan bir şey var. Yorumlar. Diamond Tema'nın videosu iki yüz yirmi bir bin izlenmesine rağmen yorumlar iki nokta dört binken Altay Cem Meriç'in videosu iki yüz bir bin izlenmede on iki bin yoruma sahip. Ve başka videoları kıyasladığımızda onlar da aynı bunun gibi. Yani kesin olarak söyleyebiliriz ki Diamond Tema aleyhine olan yorumları siliyor. Kontrol ederseniz Altay Cem Meriç'in aksine Diamond'ın videolarında kötü yorum bulamazsınız. Yani Diamond'a karşı. Ayrıca videolarında Müslüman yorumları da yok. Bariz bir şekilde yorumları siliyor. Eğer birisi eleştirilere veya karşı toplumdan gelen tavsiyelere açık değilse yaptığı şeyin doğruluğu tartışılır. Yani burada Altay Cem Meriç'e bir puan daha veriyorum. Yorumlardan bahsetmişken bir de kitleye değinmemiz gerek. Altay'ın videosunda çok az hakaret bulunurken Diamond Tema'da bunun aksine çok fazla hakaret var. Ve bunların hepsi Altay Cem Meriç ve takipçilerine yazılmış. Hatta kendilerini aşarak tüm Müslümanlara bile küfredenler var. İşte bu kitle farkı. Cemre Demirel'in dinsiz ahlak temellendirilmez düşüncesine iyi bir örnek. Unutmayın, her bir insanın kitlesi onun kendisini yansıtır. Buradan Altay Cem Meriç'e bir puan daha ekliyoruz. Şimdi Diamond Tema'nın videosu hakkında konuşacağım. Hatırlatırım ki bu videoyu dini veya felsefi konular tartışmak için çekmiyorum. Bu savaşta ahlaki konuda hangi tarafın kazandığını görmemiz için çekiyorum.
Yalan söylüyorsun. Ben de diyorum ki verdim bilgi yanlış. Sizle yayın yapmayacağım. <laughs> Biliyorum kaçıyorsun, korkuyorsun. Bunu tekrar etmene gerek yok.
Bu arkadaş ne ehli sünnettir, ne tevhid ehlidir, ne muvahhiddir, ne sahabenin yolunda, ne selefin menhecindedir. Bize bu arkadaşı inşallah bir daha sormayın.
Benimle sakin sakin konuşup tartışabilen bir insan senin ve arkadaşlarının karşısında raydan çıkıyorsa e sen bir şey yapmışsındır da ondan küfretmiştir dedim arkadaşım. Ben niye başka bir şey söyleyeyim?
Videosu böyle başlıyor. Anında Altay Cem Meriç'e bir puan daha verdim. Çünkü Altay Diamond'dan gelen tüm iddialara yalnız cevap verirken Diamond olaya başka şahısları da dahil ediyor. Bu onun zayıf olduğunu gösterir.
Yine evet biliyorum bu videoyu yapmak bile ona prim vermek demek ama şöyle bir şey var. Ben bu adam hakkında hiç konuşmasam bile o primini almaya devam ediyor zaten. Ben hangi kanala konuk olursam olayım yirmi otuz tane sapık ruhlu tip bu adamın adını o videoların altına yazıyorlar. Benim katıldığım her programda hocamız bu Diamond'ı parçaladı ya, hocamızı çağırın o gelsin diyen tipler görüyoruz ve ben sessiz kaldıkça sanki gerçekten de birisi beni parçalamış da vay efendim bilmem neymiş gibi bir algı oluşuyor ve evet vaktimi buna harcayacağıma daha faydalı videolar da yapabilirdim ama dediğim üzere iş artık görmezden gelemeyeceğim bir boyuta ulaştı. Ya adam benim karımı paylaşıp küfrettiriyor, uzun süre beni taciz ediyor. Ondan sonra cevap verdiğinde aa Diamond benim anneme küfretti diye iftira atıyor. Zaten birazdan göstereceğim.
E aynı şeyi senin de takipçilerin yapmıyor mu? Altay'ın seninle alakası olmayan videolarının altına bile küfürler gönderen, hakaretler yağdıranlar senin takipçilerin değil mi? Hatta bazıları öyle bir tapıyor ki adama sen benim babamsın diyor. Herhalde kendisi yasak aşk meyvesi. Altay Cem Meriç bir puan daha aldı.
Direkt beni hedef gösterdi. Diamond'ı benden vurmaya çalıştı daha doğrusu. İlk kez hayatımda o gün hayatımda duymadığım küfürleri duydum. Benim ne namusum, ne bilmem neyim, ne şeyim. Yani böyle ağza alınmayacak. Ben onları okuyamam yani, o kadar söylüyorum.
Ben senin bilmediğin bir küfür olduğunu sanmıyorum. Açıkçası şahısları geçtim, insanların dinlerine saygı göstermeyip aşağılayanlar da namus olamaz. Yine bu hakaretlerden dolayı Altay Cem Meriç bir puan daha aldı. Videonun bundan sonraki kısmına cevap vermek Altay Cem Meriç'in işi. O yüzden daha fazla konuşmayacağım. sekiz dakikalık video ve puan farkı kimin haklı olduğunu gösteriyor. Bu ikisinin münazarasını sabırsızlıkla bekliyorum. Doğru olan kazansın. Şimdi ise eğer videoyu faydalı bulduysanız ve beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.